Gönlüm isterdi ki hepinize tek tek eczacı koçluğu yapayım. Ama öyle bir vaktimiz olmadığı için ben size kendi kendinize nasıl koçluk yapabilirsiniz ondan bahsetmek istiyorum. Ben profesyonel koçluk eğitimi almaya başladığım sıralarda Netflix'te bu belgesele denk geldim. Belki aranızda izleyenler vardır. Jonah Hill terapistiyle yıllardır kendine çok faydalı olduğunu düşündüğü için bizlerle paylaşmak için bir böyle belgesel hazırlıyor. Ve belgesel çok tatlı, bana dokunan bir şey oldu. Onu size paylaşacağım. Diyor ki günümüzdeki diyor geleneksel terapiye baktığımızda sorunlarımızı diyor bir profesyonele saklıyoruz, ona para veriyoruz ve ondan bize tavsiye vermesini istiyoruz ama o sadece bizi dinliyor diyor. Oysa diyor dışarıda arkadaşlarıma diyor anlatıyorum bir şeyi diyor, bana sürekli tavsiye veriyor diyor. Ben de bunun tam tersini istiyorum hayatta aslında diyor. Terapistim bana tavsiye versin, arkadaşlarım dinlesin diyor. Ben bu eğitim alırken şunu fark ettim, aslında koçluk yapmak tam da bu alanda ilerliyor. Sizin ya günlük hayatınızı düşündüğünüzde bizi yönlendirmeden, manipüle etmeden, kendi değerlerini bize dayatmadan çok fazla bizi dinleyen yok aslında. Koçluk tam da böyle. Sadece size odaklanıyor. Sizin içinizdeki potansiyeli çıkarmak istiyor ve bunu iyi olanı değil, senin için iyi olanı yapmak istiyor. Dolayısıyla burada bazı şeyler var yapabileceğimiz, onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela şimdi kendinize koçluk yapacaksınız diyelim. Öncelikle sessiz bir alana, sevdiğiniz bir ortama geçip, sevdiğiniz bir içeceği alın, bir kalem bir de kağıt alın. Ve bu koçluk kendinle buluşmadır, kendinle kavuşmadır, kendini keşfetmektir. Kendinize bazı şeyler soracaksınız. Şimdi her alanda koçluk yapılabilir. İşte saçımı ne renge boyatayım, hangi kitabı okuyayım gibi de. Ama bugün kariyerde konuştuğumuz için, ben de sizlerin yolundan geçtiğim için tahminimce işte eczane mi açayım, firmaya mı gireyim veya hiç hani keşfedilmemiş bir alana mı geçeyim, girişim mi yapayım, sektöre mi geçeyim gibi gibi sorular olabilir. O zaman nasıl yapacağız? Biz bir hedef koymamız gerekiyor. Bir A noktasında duruyorum ve gözümü diktiğim bir B noktası var. Oraya giderken ben kendime koçluk yapacağım. Sizden de bunu isteyeceğim. Hedef belirleyeceğiz. Şimdi mesela ben zengin olmak istiyorum, çok para kazanmak istiyorum. Bir hedef değil. Böyle bir hedef olmaz. Hedefe mutlaka zaman koymanız gerekiyor. Hedefinizi net bir şekilde açıkça o kağıda yazmanız gerekiyor. Yapılan bütün çalışmalar, bu hedeflerini net bir şekilde yazan, tanımlayan insanların çok daha başarılı olduğunu ve hedeflerine ulaştığını göstermiş. Mesela nasıl koyabiliriz hedefi?
Ben şimdi ciromu artırmak istiyorum. Önümüzdeki 3 ay içerisinde ciromun, elden satışımı %10 miktarda artırmak istiyorum. Bunu da vitamin satarak yapmak istiyorum. Vitaminlerimi de nasıl daha fazla satabilirim? Bu alandaki bilgimi artırabilirim. Hastalarımın reçetelerine daha dikkatli bakıp önerilerde bulunabilirim. Hastalarımın takibini daha iyi yapabilirim gibi. Bunları tek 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 yazarsam ben bu 3 aylık hedefime çok daha rahat ulaşırım. Ve hedef koyarken mesela 5'ten 9'a koymayın, çıkmayın. Önce 5'ten 6'ya, 6'dan 7'ye. Çünkü hedefe ulaşmada motivasyonunuzun kaybolmaması çok önemli. Küçük küçük adımlarla ilerlerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Koçluk da çok önemli bir kavram. Değerleriniz. Şimdi hedef koyacağız dedik. Mutluluğun sırrı şu arkadaşlar. Eğer hedefleriniz değerlerinizle örtüşürse siz hayatta mutlu olursunuz. Bu ne demek? Şimdi bir slide gelecek ve orada değerler yazacak. Bu değerleri artırabilirsiniz. Farklı değerler ekleyebilirsiniz. Sizin kendinizi tanımlamanız gerekiyor. Benim için önemli değerler şunlar. Şimdi bu değerlerden 10 tane seçmenizi isteyeceğim. Sonra bunu 5'e düşüreceğiz. Buradan sonra zor 3'e düşüreceğiz. Yani sizin için çok önemli 3 değeri seçeceğiz. Şimdi ben seçtim bu koçluk çalışmasında ve benim birincisi özgürlük çıktı. Bu neden önemli? Şimdi ben tabii kariyer yolculuğuma eczanede başlamadım. Akademik başladım. Hacettepe'den sonra bir firma denedim, sektörü denedim. Ruhsatlandırma uzmanlığı yapıyordum. Ve benim değerlerimle örtüşmeyen bir yerdeydim. Değerlerinizle örtüşmediğinde ne oluyor? Şimdi benim değerim özgürlüktü. Çalıştığım alanda özgür değildim. Mesaiye uyamıyordum. Yani insan böyle kariyer yolunda tabii çiçekli bir yol. Keşke olsa, öyle bir şey değil. Böyle aksaklıklar olabiliyor. Yanlış yerde bulunduğunuzu fark edebiliyorsunuz. Ben şimdi değerlerimle örtüşmeyen bir yerde olduğum için ilk başta hiç şirketin öyle bir şey olmamasına rağmen kart okuma geldi. Ben hala geç kalıyorum. Çünkü ben mesaiye uyamıyorum. Yani 15 dakika, 20 dakika, 30 dakika bir şekilde geç kalıyorum. İşimi bitiriyorum. Çok iyi yapıyorum. Kendimce farklı bir motivasyonum var. Kurallara çok uyamadığımın farkındayım ama işlerde sorun yok ama mesaiye uyamıyorum. Sonra kartını arkadaşım okuttuğu için yüz tanıma geldi şirkete. En sonunda bana dediler ki sizle çalışamayacağız ve benimle ayrıldılar tabii ki. Ben orada şunu fark ettim. Zaten bu benim değerim değil. Ben özgür bir alanda kendim potansiyelimi gerçekleştirebileceğim bir yerde çalışmalıyım. Bu da benim eczanem. Şu anda çok mutluyum. Çünkü benim ikinci değerim de sevgiydi. Ben insanları çok seviyorum. Şirket kapalı bir alan.
Yine dediğim gibi bu benim için iyi olan, siz de kendiniz için iyi olanı bulmanız gerekiyor. Orada insana dokunamıyordum. Şimdi eczanede her gün bir sürü insan var, hayvana dokunabiliyoruz. Dolayısıyla benim ikinci en önemli değerime de hizmet etmiş oluyor. Ve ben bu alanda gittiğim için mutlu hissediyorum ve siz sevdiğiniz işi yaptığınızda yataktan mutlu kalkıyorsunuz ve o size iş gibi gelmiyor. Şimdi bu olumsuzluktan bahsettim. Kariyer yolculuğunda çeşitli çeşitli tabii olumsuzluklar oluyor. Eczanede de oldu. Şimdi bunlardan bahsetmeyeceğim ama insanda şöyle bir algı oluyor. Ya niye benim başıma geldi? Ya niye bu beni buluyor? Bu tünel sendromu arkadaşlar. Tünel vizyonuna girmememiz gerekiyor. Biz buna girdiğimiz zaman tünelin sonundaki çıkışı göremiyoruz. Etraftaki fırsatları da kaçırıyoruz. Bizim şöyle yaklaşmamız gerekiyor. Ben buradan nasıl çıkarım? Ben buna benzer bir şey yaşamıştım. O zaman nasıl çıkmıştım? Burada neyi yanlış yapmış olabilirim? Bugüne kadar yaptığım neyi yapmazsam buradan çıkarım. Sorularını sorarsanız sizin için daha yapıcı olacaktır. Ve benim burada çok sevdiğim bir soru var. Kişi kendine çok öz şefkat gösteremeyebiliyor. Ama başkası size sorsaydı, bir arkadaşınız gelip sorsaydı, deseydi ki böyle böyle bir şey yaşadım deseydi ona ne anlatırdınız, ne söylerdiniz? Kendinize bunu sorup davranabilirsiniz. Yine koçluk yaparken çok önemli bir yöntem takdire dayalı bakış açısı. Bu nedir? Biz çok fazla takdir etmeyi alışkanlık haline getirmeyen insanlarız. Şimdi etrafımızda da mesela bir arkadaşımızı takdir etmek bir şey için ve kendimizi de bir zorlukla karşılaştığımız zaman, mesela eczaneyi ilk açtığım zaman işte 24 yaşındaydım. Çok fazla kronik hastanın olduğu bir yerde koah, diyabet falan filan böyle ilk günler yani dedim ki yani klinik stajı gibi hani böyle final sınavı gibi falan bir şey dedim, ne olacak? Herkes bir şey soruyor, diyabet bakımı veriyorsunuz, koah inhaler anlatıyorsunuz, bir şey oluyor. O anda hani o günlerde, o süreçte dedim ki geçmişten bir tane başarımı bugüne getirdim ve dedim ki Nur sen hasta bilgilendirme yarışmasını kazandın. Ya bu benim için bir başarı. Siz de kendinizin geçmişinde bulup bir başarıyı getirip diyebilirsiniz ki ya ama sen şurada şöyle baş etmiştin bak. Burada şunu da diyebiliriz, ya ben galiba yapamayacağım, hani çok üstüme geliyor. Yaklaştığınızda bu size hiçbir şey kazandırmaz. Mutlaka takdire dayalı bir bakış açınız olsun. Geçmişten bir başarınızı bugüne taşıyın ve orada kendinizi takdir edin. Bu sizi motive eder. Kendinize bu soruları koçlukla ilgili sorabilirsiniz. Öncelikle kendinizi her şeyden bağımsız tanımlamanızı istiyorum. Sen kimsin? Sahip oldukların, ailen, bitirdiğin üniversite, Bunların haricinde sen nasıl bir insansın, kimsin? Bunu tanımanız, kendinizi tanımanız çok önemli. İçimizden bir ses hep bize konuşur ya, böyle bir her anlamda bir şey alacakken, bir işe başvuracakken, işte bir diyelim mülakata gideceksiniz firmaya, ya sen yapamazsın, rezil olursun, işte sen o kadroyu alamazsın gibi içimizden bir ses hep olumsuz konuşur. Ben koçlukta biz şöyle bir şey yapıyoruz. Bu sesi tanımlıyoruz. Bu sesi diyoruz ki bana anlatır mısın, açar mısın, nasıl, neye benziyor, ne renk? Yani sesin rengi olmaz ama hani üzerine o kadar çalışıyorsunuz ki bana bunu somutlaştır diyorsun. Ve bu ses sana mı ait? Bu çok önemli çünkü biz bazen ilkokuldaki bir öğretmenin sesini duyuyoruz içimizden. Bazen annemiz, kardeşimiz, abimiz oluyor ve bu ses hiçbir şeye hizmet etmiyor. Şunu sormanızı istiyorum. İşte size diyen, hani sen eczane açarsan batarsın, işte sen faturalarını bile ödeyemiyorsun, sen bence yapamazsın diyen ses gerçek mi? Bu sesi kanıtlayan, evet böyle olacak diye veriler var mı elimizde? Bunları gerçeğe dayandırmamız gerekiyor. Mesela diyebilirsin ki hayır, ben fakülteyi kazandım ve okulum çok zordu ama bitirdim, şunları şunları başardım, ben bunu yaparım. Demek ki bu ses sana ait değil. Bu sesi tanımlayıp ben mesela içimdeki sesi böyle çizmişim. Çizebilirsiniz. Yani üzerine biraz vakit geçirebilirsiniz bunun. Bir diğer kavram çok önemli olan inançlar. İnançlar çok tehlikeli arkadaşlar. Çünkü sinir sistemimize sorgulamadan emirler iletiyor. Biz bir şeye inandığımız zaman ona aslında olduğu gibi değil, yani hayatımızda başımıza gelen şeyleri olduğu gibi değil de algılarımızla değiştiriyoruz ve inanç haline getiriyoruz. İnancı değiştirmek zor. Eğer ama biz hayatımızı yönetmek istiyorsak inançlarımızı da yönetebilmeliyiz. Süreçte, kariyer sürecinde bazen tabii cesaretinizin kırıldığı zamanlar da olacak. İşte eczane arayacaksınız belki, bulamayacaksınız uzun süre, başvuracaksınız, olmayacak, atama olacak gibi gibi. Her zaman böyle çok insan enerjik bir şekilde atlamayabilir. O cesaret her zaman kükremeyebilir. Benim çok sevdiğim bir söz bu. Bazen sadece yarın hani tekrar denerim diyebilmektir. Bu inançlarla ilgili bir de küçük bir şey daha söyleyeceğim. Biz hepimiz eczacıyız sanıyorum. O kadar güçlü ki inançlar, şuradan da düşünebiliriz. Plasebo etki diye bir şey var. Yani hastaya boş tablet veriyorsunuz ve neredeyse %60'a kadar fayda gördüğü oluyor. Yani insan bir şeye inandığı zaman gerçeklik dışı şeyler gerçekleşebiliyor. Bir konuda, bu da çok önemli. Şimdi tuttuğunu koparmak, almak, oradan onu almak hep böyle insanı daha itici güçlerle motive ediyorlar. Ama şöyle bir şey var.
Siz elinizden geleni yaptıktan sonra olmuyorsa bırakın. Çok istediğiniz bir şeyden vazgeçmek çok büyük bir zenginliktir. Buradaki en önemli kritik şey bence elinizden geleni yaptınız mı? Ben şunu sormanızı istiyorum. Ben burada elimden geleni yaptım ve olmadı. Her şey her zaman olması gerektiği zamanda olması gerektiği gibi olur. Bazen şimdi olmaz, sonra olur. Bu her şeyde, yani özel hayatınızda, iş hayatınızda, en küçük şeyde bile böyledir. O yüzden ben onu tuttuğunuzu koparın değil, her şeyi yaptıktan sonra olmuyorsa bırakın diyorum. Doğru karar nasıl alınır? Bu çok önemli. Size benim koçlukta çok şaşırdığım bir şeydi. Nasıl doğru karar alacağınızı söyleyeceğim. Doğru karar yoktur arkadaşlar. Karar alınır ve kararın doğru olması sağlanır. Kendinizi aldığınız karara adarsanız, tüm varlığınızla, tüm enerjinizle, o zaman o karar doğru olur. Şimdi bu nasıl? Eş seçiminde de iş seçiminde de böyle. Bir çalışma yapmışlar iki grup. Bir kadına demişler ki iki tane ayakkabı var. Bir tanesini alacaksın, gideceksin. Diğerinden vazgeçeceksin. Ötekine demişler ki sen bir tanesini alacaksın, gideceksin. Ama bir hafta düşün. Eğer vazgeçersen diğer ayakkabıyı alabilirsin, değiştirirsin. Bu ikinci grup, seçenek sunulan grup çok mutsuz olmuş. Çünkü eğer biz kararımızın arkasında durmaz, kaynaklarımızı bölersek kendimizi adayamayız. Ve dolayısıyla şöyle oluruz. Şimdi ben buradayım. Eczane açmaya karar verdim. İşte eczane açıyorum, artık o süreçteyim, açılıyor, gidiyoruz. Ya açmasa mıydım? Acaba firmaya mı girse? Acaba okulda mı kalsaydım? Ben burada hastama odaklanamıyorum, işe odaklanamıyorum. Şimdi koçluk sürecini yaptık, kendimizi tanıdık, ne istiyoruz, biz neyle mutluyuz'a karar verdik ve dedik ki tamam, ben eczane açacağım. O zaman bu noktadan sonra biz karar aldıktan sonra biz kendimizi buna adayacağız. Eğer sen bunu adarsan burada başarısız olma şansın yok. Sonra ne olur? Yaparsın, yaparsın, yaparsın. Sonra bir takım şeyler değişebilir. O zaman yeniden bir koçluk ve farkındalıkla yeni bir karara gidersin ama yine kararın arkasında durursun. Çünkü bütün kaynaklarını engelleri aşmaya ve güzellikleri çoğaltmaya adamış olursun. Böyle bir yöntem var. Bunu kullanabilirsiniz. Bir tane A4 kağıdına böyle bir yuvarlak çiziyorsunuz büyük. Her konuda olabilir. Böyle bir çizgi çekin. İşte neyi üzerine düşünmek istiyorsanız ders notlarınız olabilir, arkadaş olabilir, sosyalleşme olabilir, özel hayat olabilir, hobileriniz olabilir. İşte üzerine 10'a kadar numara yazın. Mesela birisi diyelim arkadaşlık benim 5 diyelim. İş hayatı 8. Ben burada mesela iş hayatımı 10 yapmak istiyor muyum? Onu kenarına yazın. 8'den 10'a nasıl çıkarabilirim? Kenarına yazın. İşte şunları yapabilirim, daha erken gidebilirim, işteyken şunları yapabilirim gibi. Bu çark sizin önünüzde dursun. Ekleyin, çıkarın, yeni şeyler koyun oraya. Mesela şöyle de olabilir. Hep yukarı yukarı gitmek zorunda değil. Benim arkadaşlık 5, Mesela ben bu çalışmayı yaptığımda koçlukta artırmak istiyor musun dediler. Dedim ki istemiyorum. Çünkü o kadar vaktim yok. Ben az ve öz seviyorum arkadaşlarımı. O yüzden ben dedim 5'te kalmak istiyorum. Ama bu benim için iyi. Sizin için belki çok daha sosyal, daha çok arkadaşınız olması iyidir. O zaman dersiniz ki ben 7'ye çıkmak için ne yapabilirim? Sosyal ortamlara girebilirim gibi gibi yazabilirsiniz. Bence bu yaşam çarkı sizin elinizin altında olsun. Koçluk ilginizi çektiyse böyle bir kitap var benim de çok hoşuma giden The Inner Game of Tennis diye. Çok da tatlı bir söz var içinde. Diyor ki toprağa diyor bir gül tohumu diktiğimizde onun böyle minik olduğunu biliriz ama hiçbir zaman onu köksüz ve gövdesiz diye kusurlu saymayız. Çünkü o her an her safhada bir güldür ve içerisinde gül olma potansiyelini taşır bir değişim süreci içindedir. Sizin de hepinizin içinde gül olma potansiyeli taşıyan o goncanın kıymetini bilmenizi diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.